Kendini güçlü hissediyorsun. Güce sahipsin, öyle mi? Peki sahip olduğun güç gerçek mi? Yoksa onun hayaleti mi? Sen mi güce hükmediyorsun? Yoksa güç cazibesiyle sana mı hükmediyor? Güce hükmediyorsan gerçekten güçlüsün. Yeni Hyundai Tucson. Kendini güçlü hissediyorsun. Güce sahipsin, öyle mi? Peki sahip olduğun güç gerçek mi? Yoksa onun hayaleti mi? Sen mi güce hükmediyorsun? Yoksa güç cazibesiyle sana mı hükmediyor? Güce hükmediyorsan gerçekten güçlüsün. Yeni Hyundai Tucson.
Akşama Domino's var, akşama Domino's, e süper.
Senin o Domino's tıklayan ellerini öpeyim Seda nine.
Nine mi? Yok artık. Olcan nereden buldun bu ayıyı?
Halı sahadan.
Yok artık ya. Bir günde ancak bu kadar masraf çıkabilirdi herhalde.
Bu duvar burada mıydı ya?
Ha, hoş geldin karıcığım.
İster hafta sonu, ister gündüz, ister gece. Para gerektiği anda oturduğunuz yerden hesabınıza yatan ihtiyaç kredisi Yapı Kredi'de. Üstelik hem internette hem mobil şubede.
Lukas Podolski.
Galatasaray Trabzonspor maçı Pazar on dokuzda Lig T V'de.